Burada dediği gibi Uğur'un, yani ben karar iyidir veya doğrudur veya çok kötüdür, çok yanlıştır diyecek pozisyonda değiliz. Çünkü bilmiyoruz. Duyduklarımız var genellikle Volkan tarafından. Genellikle bu işte Ali'nin haberi var. Ali Can'ın haberi Vatan'da. Ahmet Selim Kul'un Habertürk'te. E, Öz Sercan'ın e, Sercan Hamzaoğlu'nun Sözcü'de haberleri var. Bu tip haberlerden topladıklarımızla var. Bildiğimiz şu: Rize'de özür dilemeye gönderen Ali Koç değil, Onur Başar e, ve Semih Bey'le tartışması var. Tamam, yani kabul edilebilir bir pozisyon, usul hatası yapmış olabilir. Muhtemelen esasda bir hata yok. Usulde bir hata var. Yıllar evvel bir üst düzey yöneticimle tartışmaya giderken onun da üstündeki bir yöneticim yolda beni gördü. Ne oldu dedi. Nereye gidiyorsun dedi. Dedim işte falancayla tartışmaya gidiyorum, kavga etmeye gidiyorum dedim. Benim üstümde olan yöneticiyle kavga etmeye gittiğimi söyledim. Onun da üstü olan yönetici bana dedi ki sakın dedi küfür müfür etme. Ne yaparsan yap, küfür etme dedi. Saygısızlık yapma dedi. Yani usul hatası yapma dedi. Tamam. Ben de gittim, ciddi bir kavga ettik. Ama çözdük. O kavgayı etmemiz gerekiyordu bizim. Şimdi Volkan küfür etti, küfür etti demek, anlaş, o çıkmasın yani. O, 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 bu dediklerimden o çıksın, o çıkmasın. Benim söylediğim başka bir şey. İnsan bazen kendi üstündeki yöneticiyle de kavga edebilir. Bu Comolli olabilir, Semih Özsoy olabilir, hatta Ali Koç olabilir. Usul hatası yapmamışsan her zaman bir geri dönüşü vardır. Usul hatası yaptı mı yapmadı mı bilmiyorum. Alex mesela bunu söyledi. Ben usul hatası yaptım dedi. Ben ama beni bu usul hatasına getiren nokta iki senedir var dedi. İki senedir benimle oynadılar, oynadılar, oynadılar. İki sene sonra ben de usul hatası yaptım dedi. Bu yüz, yüz yedi, yüz yirmi yedi dakikalık basın, basın toplantısında bunu söyledi adam. Şimdi Volkan da muhtemelen usul hatası yapmıştır diye tahmin ediyorum. Gene de bir şey değil, bilmiyorum yani. Burada Volkan meselesinden bağımsız bir şey söyleyeceğim. Ya Ali Bey, Sayın Başkanım, Volkan usul hatası yaptı. Atıf bilmem ne hatası yaptı. Nebil o hatası yaptı. Solda da şu hata. Ya bu Comolli ile Onur Başar. Comolli. Boş ver Onur Başar'ı da. Ya hiç mi hata yapmıyor başkanım? Ya hiç mi? Bu, bu ne zaman kadro dışı kalacak ya? Ya bu kadar adam kadro dışı kalacak. Bir kişiyi kadro dışı bırak, takım düzelir zaten.
Yani mesele sportif direktörlük meselesi değil. Sportif direktörlük müessesesine karşı olduğum için konuşmuyorum. Ama bu arkadaş yani Semih Özsoy, Comolli, işte altında Onur Başar ve Koku, işte başka diğer profesyonel neydi diğer diğer gönderilen üç hoca, Erwin Koeman, diğer yardımcı. Yani bunların adları her neyse yani başta Semih Bey var. Semih Bey, Comolli, işte Onur Başar, Koku, Koeman vesaire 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 vesaire. Bu yönetim kadrosu, bu yönetim şeması başarısız işte. Başarısız. Bunları ne zaman kadro dışı bırakmayı düşünüyorsunuz peki? Salı günü bunu da açıklayın. Tamam, bunlar usul hatası yapmıyorlar. Çok saygıdeğer konuşuyorlar. Sayın Başkan diyorlar, patron diyorlar. Sizi görünce kibar konuşuyorlardır. Ha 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 filan, tamam. Avrupalı adamlar bunlar. Bir kısmı. Bir kısmı bin dokuz yüz yediden tanıdığınız adamların oğlu. Bir kısmı bizzat bin dokuz yüz yedili filan. Tamam, bunlar usul hatası yapmıyorlar. Bunlar usul hatası. Bu Kartallı çocuk. Bu usul hatası yapıyor. Kadro dışı kalıyor.
Bugün de yaptı. Geçmişte de yaptı zaten.
Geçmişte de yapıyor. Kadro dışı kalsın. Öbürü faslı futbolcu. Profesyonel abi. Kulüp kadro dışı bırakır da kovar da yani. Ama esas ama esas hatasını yapanlar usul hatası değil.
Rıdvan abi kalmadı mı ya?
Esas hatasını yapanları ne zaman bir kadro dışı göreceğiz? Bunu da ya bunların da böyle bir kadro dışı kalması için illa da bir usul hatası mı yapmaları lazım? Yıllar evvel Tayfun Korkut ben odaya girdim ayaklarını indirmedi diye adam gönderilmişti yani. Şimdi bunlara önem verir Türk başkanlar, Türk, Türk. Siz önem vermezsiniz belki. Elinde tweet filan hani var ya böyle şeyler. Elinde tweet bacak bacak. Belki siz buna önem vermezsiniz. Ama usul hatası önemlidir. Çok önemlidir. Katılıyorum. Ben usul hatası yaptım. dört yıl işsiz kaldım. Hak ettim. Hak ettim. Ama esas hatası yapanlar hiç de hak ettiler sonra. Anlatabildim mi? Şimdi burada usul hatası yapan Volkan Demirel gitti. Peki esas hatası yapan Semih Özsoy, Comolli, Koku, Başar, Koeman vesaire, şu bu işte neyse o ekip. Onlara ne zaman sıra gelecek yani? Salı günü lütfen bunu da açıklayın. Teşekkür ediyorum. Abi Türkiye deplasmanlarında galibiyet için iki tane gerek şart var.
Dünkü gibi kapanan takımlara karşı kararlılık ve hoca müdahalesi.
Sonuna kadar.
Ee, normalde normal olarak oynamak, yani kimse sana zaten açık oynamaz ama bir atak yaparlar yani. Hücum ederler. Akhisar'daki daha. Akhisar da kapanıyor ama bir atıyor yani.
Etmedi ama Bülent Hoca takımı etmedi.
Ha işte onu diyorum. Dünkü gibileri zaten hep yenecek Galatasaray. Bak göreceksin.
Bak sadece etmedi değil ama edemedi de biraz.
Yok etmedi.
Sadece onunla
Etmedi. Et,
Etmedi.
alakası yok.
Etmedi.
altı tane kaleye girdi mi ya doksan dakika boyunca?
Ya Akhisar'ın ettiği, ettiğini şey yapamayacak mı abi Allah aşkına ya? Seleznovsuz Akhisar hücum edecek.
Ama Akhisar kontra takım abi zaten.
Abi tabii tabii Seleznovsuz Akhisar, sen Seleznovsuz Akhisar hücum edecek.
Akhisar komple kontra takım yani. Manu'yla falan oynuyor adam. Elvis Manu.
Hakan Özmert gibi e, bir, bir, bir orta sahada iyi ayağa top yapabilen oyunculara olan takım yapamayacak.
Yanında Yekta var.
Oğlum öyle mi yani?
Hakan Özbek. Hakan Özbek kaç kere topla buluştu mesela? Dikkatini çekti mi?
İşte onu buluşturacaksın abi. Onu da ben sana söylemeyeceğim yani.
Abi sen takım olarak kötü oynadın işte. Ya oynayamadın istediğini.
Takım olarak kötü, takım olarak kötü oynamadın. Hoca olarak hiçbir şey yapmadın abi. Hiç çalışmamışsın maçı.
Ya bu bak yüzde seksen katılıyorum zaten size.
Ha.
Tamam ama Galatasaray'ın orta sahada çok iyi kapatmasının da payı var. Çünkü Galatasaray kötü olsa bir fırsat iki fırsat yakalarsın.
Tabii.
Onları da vermedi yani.
O başka. Şimdi ben Galatasaray'ın bir daha ha, deplasmanlarda genel Galatasaray dışı.
on üç deplasmanda altı galibiyet altı mağlubiyet olur mu?
Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş için konuşuyorum. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Tamam mı? Türkiye deplasmanlarında maç kazanman için üç tane üç şeyi kesin yapman lazım. Dünkü gibi kapanan takımlara karşı kararlı olacaksın ve hoca müdahalesi gerek. Daha çok, daha çok sert, baskılı, sana karşı hücum da eden takımlarla oynayacaksın. O zaman fizik gücü lazım abi. Dayak, mücadele lazım. Mücadele etmezsen kazanamazsın. Ben Galatasaray bundan sonra mücadele etmeyeceği maç belki bir tane olur.
üç.
Belki bir tane olur.
üç.
Üç, derbi deplasmanları. Onlara ekstra strateji lazım.
Dur. Niye dur dedim? Geçen sene neredeyse her gün haklı olarak dövdüğüm Fenerbahçe bunların üçünü de yaptı biliyor musun? Deplasmanda.
Nerede yaptı ya? Geçen sene mi?
Geçen sene. Geçen sene.
Geçen sene deplasmanda ee,
on altı. Osmanlı maçından sonra kalan yirmi altı maçta yaptı bunu.
derbi deplasmanlarında işte üçüncü bölüm yapamadı yani.
İkinci bölüm yaptı ama. O ikinci bölümde de
Kavga etti. Onu biliyor. Çünkü neden? Aykut Hoca bilir Türkiye Ligi'nde mücadele etmeyi.
onu atmaya çalışıyorum.
Ya Aykut Kocaman Türkiye Ligi'nden mücadele etti yani. Şimdi ona mesela bana bak mesela ben bakıyorum abi. Şimdi bak eskiden de abi onlar. O Rize deple üç puan. Bilmem ne üç puan. O eskiden de o.
Yazıyorduk hepimiz.
Şimdi bakacaksın Rize yağmur yağar, çamur olur. Gidilmez. Tribün böyle şey.
Basık.
Bas, ha hu yapar, tamam mı? Hani zorlar yani seni.
Şimdi
E işte iki tane oradan koşabilen adam var. Aminu var, bilmem ne var. Ya bunlarla mücadele etmezsen kazanamazsın. Bunu anlatması lazım şimdi hocanın. Hoca bakacak, eyvah diyecek abi.
ben senin dediğini tanımlamak için geçen sene Fenerbahçe bunu yaptı. Osmanlı maçından sonraki on deplasmanda falan yaptı.
Şimdi, şimdi ya yeneriz. Öyle yok artık. Geçti o işler. Fatih Hoca da onu anlatıyor. Ya kardeşim diyor.
Her
Akhisar'ı yeneriz, bilmem ne yene, yenemezsin diyor. Öyle dedi zaten ki futbolcularına dedi. Yenemezsin ya, mücadele etmezsen yenemezsin abi. İçeride yenersin. Ha hu la bilmem neyle yenersin.
Bir de zaten otokontrol diye bir şey var. Ya zaten arenaya çıktığın zaman
Yani zaten seni saldırtmaz. Öbür tarafta öyle değil. Öbür tarafta adam iki hücum yapıyor. Seyirci bir gaz yapıyor. Adam bir daha hücum ediyor. kırk metreden şut çekiyor adam. Hadi hadi o şutu bir kere atsın deplasmanda hadi. Fener attı golün şutunun bir kere bir tanesini denesin, deneyemez bile.
Ama şeyde dener.
Garanti oynamaya çalışır.
İçeride.
İçeride dener. Vurur çünkü olmasa da taraftar bir şey demez ona. Bir ooo filan der. Bunlar çok önemli etkenlerdir. O yüzden Türkiye Ligi'nde deplasmanda büyükler çok mücadele etmek zorundalar. Kavga edeceksin abi. Fatih Terim'in oyuncuları kavga etmiyorlardı. Hoca da bunu görüyordu. Artık kavga ederler.
Uğur, Serdar'a sordum.